Sahibini tanıması lazım. Ahiretin sahibi, bu evrenin sahibi, dünyanın sahibi kimdir? Rabbil Alemin'dir. Allahu Teala'dır. İyi Allahu Teala'yı ne kadar tanısak o kadar yakın düşeriz ona. Ne kadar korksak o kadar yakın düşeriz ona. Yani enteresan bir şey nedir burada? İnsan korktuğu şeyden kaçar. Allahu Teala bu evrende hariç. Ondan korksan kaçtığın bir yer yoktur. Ne kadar korksan o kadar korktuğunla yakın düşersin. Bu da sadece Rabbil Alemin için olur. Çünkü her şey onun elindedir. Onun için Allah-u Teala'nın isim sıfatlarını bilmek ilimlerin ilmidir, yücelerin yücesidir. Neden? Çünkü ilimin sahibiyle değeri artar. İlimin sahibi neyin ilmini biliyorsan o ilim o kadar değerliyse ilmin sahibi o kadar değerliyse ilim de o kadar değerlidir. Bu evrende Allah'tan başka değerli bir şey var mı? Her şey onun elindedir. Her şey onuyla başlıyor, onuyla bitiyor. Onun için isim sıfat şeyini uygun gördük. İnşallah dersini yapacağız. Allah Subhanahu ve Teala'yı alimler hakkıyla tanıdığı için hakkıyla alimler Allah Teala'dan ne yapar? Korkarlar. Allah Teala ayette ne diyor? Allah'tan kullarından hakkıyla korkan kimlerdir? Ha? Alimlerdir. Nasıldır ayet? Ve innema yahşallaha min ibadihi el ulema. Alimler korkarlar. Alimle bizim farkımız nedir? O biliyor. Alim nedir? İlmi var. Nede ilmi var? Bir meselede. Allah-u Teala'yı hakkıyla tanıyor. Biz de hakkıyla tanıyacağız. İsim sıfatlarını bildikçe o zaman ne yapacağız? Kendimize çeki düzen vereceğiz. Rabbimiz kimdir? Kime ibadet ediyoruz? Bunu bilmemiz lazım. Bilmek de yetmiyor, hayatımıza yansıması lazım. Çünkü Allah Subhanahu ve Teala Kur'an içerisinde ne diyor? A'raf surası 108. ayette. وَلِلَّهِ أَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوا بِهَا وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوا بِهَا. Allah'ın güzel isimleri var. Onlardan Allah'ı çağırın. İsteğinizi onlardan deyin. Ne diyeceksin? Ya Rab, Ya Erhamer Rahimin, rahmet halime. Ya Gafur, Ya Kerim, günahımdan geç. Ya Allah, Ya Cebbar-ı Semavat, Ya Azizül İntikam, düşmanımızdan ne al? İntikamımızı al, öcümüzü al. Bizi ona galip getir. Bunu diyeceğiz. Allah Teala Kur'an içerisinde diyor. Ama ayetin devamında ne diyor?
وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوا بِهَا وَذَرِ الَّذ۪ينَ يُلْحِدُونَ فِي أَسْمَائِهِ سَيُجْزَوْنَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Sen Allah'ı güzel adıyla ve sıfatlarıyla çağır. Adıyla dedin, sıfat otomatik Allah Teala'nın şeyine giriyor. Allah bize bu isimleri öğretmiş, bu isimlerden de çalışır. Yani bir şahıs patronun dedi sana beni bu adla çağır. Ben bundan hoşnut oluyorum. Sen onu başka adla çağırsan patron senden razı olmaz, istediğin şeyi alamazsın. Fekeyfe Rabbil Alemin bu dünyayı yaratmış. Allah Teala neden hoşnut olur? İsim sıfatlarıyla onu dua edeceğiz. Onu çağıracağız. Allah Teala emrediyor peygamberine. Peygamberine emir kıyamet gününe kadar bütün mümine nedir? Emirdir. Allah'ın güzel isim sıfatlarıyla onu çağırın. Yok başka adlardan çağıracağız. Biz Allah'ı çağırırken isim sıfatlarıyla çağırırız. Hatta Allah Teala bizim duamızı kabul etsin. Sonra ne diyor? Başkaları var. Allah Teala'nın isim sıfatlarını çağırır. Yani bu meselede şirk koşar. Ne yapar? Allah Teala başkalarının hatırı için, başkalarının hakkı için beni affet diyer. Yani de isim sıfatı değiştirir. Mekke müşrikleri gibi. Lat dediler. Lat neden almış? He? Üzza neden almış? Aziz'den almış. Lat neden almış? İlah'tan almış. Ve her ismin bir kökeni var. Değiştirmişler onu. Tehrif etmişler. Onun için biz Allah Teala'yı Allah'ın bize öğrettiği kitabında, sünnetinde ve Resulullah'ın uyguladığı isimlerden bizi çağırırız. Bu bir ibadettir. Ne yaparız? Onları bırak ey Muhammed. Allah'ın isimlerini ve sıfatlarında ilhad ediyorlar. İlhad nedir? Değiştiriyorlar. Sen Allah'ın sana öğrettiği, sevdiği, hoşnut olduğu isimlerle çağır, o sana isticap eder. Onun için biz Allah Teala isimlerini bileceğiz, sıfatlarını bileceğiz. Hatta Allah Teala onunla ibadet eder. Bir de bildik isimlerini, isimlerinin anlamını bileceğiz. Nedir anlamı? Anlamını bilsek ne kadar bilgin olsa o kadar o şeye değer verirsin. Ne kadar bilgin olsa Rabbil Aleminden isim sıfatlarını hakim olsa o kadar Allah Teala'nın azamatı kalbimizde artar. Zirve nedir? Peygamberler gibi, alimler gibi en Allah'tan korkan kullar olacağız. Sonra diğer ayette İsra surasında 10. 110. ayette ne diyor? قُلِ ادْعُوا اللّٰهَ اَوْ ادْعُ الرَّحْمَانَ اَيًّا مَا تَدْعُونَ فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. Ey Muhammed diyor, de, isterseniz Allah'ı çağırın, isterseniz Rahman'ı çağırın. Allah-u Teala'nın neyle çağırırsanız onun isim, güzel isimleri var, Esmaül Hüsneleri var, onunla hepsi ona delalettir. Allah-u Teala'nın isim sıfatları çoktur. Her naksıyla çağırsanız serbestsiniz. Neden Allah Teala isim sıfatı çoktur? Bir şey azim oldukça ismi çok olur. Bak Araplarda bir adet var. Bir şeyi çok sevseler ona çok isim takarlar. Aslan değerli bir hayvandır. Saygılı bir hayvandır. Örnek verilir yiğitlikte, güçte. Onun için Arap'ta aslanın 70 kusur ismi var. Bir kısmı da Kur'an'da geçiyor. Allah-u Teala'nın güzel isimleri çoktur. Sayısızdır. Bir kısmını bize öğretmiş, bir kısmını gayiptedir. Kendisine gayiptir. Cennette de bir kısmını öğreniriz. Evet. Bunlar Allah-u Teala'nın Taha surasında da Allahu la ilahe illa hu lehul esmaul husna. Allah'tan başka ilah yoktur. Tek ilah, hak ilah, ibadet ona olunacak ilah hak etmiş kimdir? Allah-u Teala'dır. Onun da güzel isimleri vardır. İşte Esmaul Hüsna bu kadar önemlidir. Haşir surasında meşhur. Her akşam namazından sonra camilerde duyarız. Ne diyor ki? Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmaul husna yusabbihu lehu ma fis semavati vel ardi ve huvel azizul hakim. Lehul esmaul husna. Allah-u Teala'nın güzel isimleri var. Ondan dolayı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem nedir bizim için? Allah Teala elçi göndermiş bize. Ona şeriat paketini, mesajını göndermiştir. Rahmeti gereği bu şeriatı hem teori olarak götür, sözlü olarak anlat, hem de onu uygula. Örnek olarak görsünler. İnsanların üzerinde hüccet kalmasın. Yani hem konuşuyor Resulullah hem canlısını yaşıyor. Artık hüccet ne oldu? Kıyamet gününde kullar Allah-u Teala'nın şeyine hücceti kalmasın üzerine. Demezler bilmedik. Al size hem konuşma hem canlısı.
Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yaptı bu sefer? Bu sefer bizi isim sıfatları öğrenmeye, ezberlemeye ne yaptı? Teşvik etti bizi. Ve kendisi de ezberledi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dualarına bakıyoruz kütüb sittede. En azından yani elimizdeki mevcut olan. Bütün hadis kitaplarında da dualarına bakıyoruz. Bakıyoruz her zaman Allah'ı isim sıfatlarıyla çağırıyor. Hiç demiyor Abbas amcam hakkı için, İbrahim dedem hakkı için. Hiç bunları demiyor. Ne diyor? Hep Allah-u Teala'nın isim sıfatı. Hüsnül Müslim'de var. Bakın dualarında, dua kitaplarında var. Bakın hep Allah-u Teala'yı çağırıyor. Bir tane de burada ben örnek getirmişim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meşhur hadiste Buhari Müslim muttefakun aleyhi.